Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber e, neydi? <laughs> Okul sonrası vlog yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yemek yiyorum. Eğer canınız çektiyse bu bölümleri keseceğim. Yani videoyu durdurup benimkinin aynısını yiyebilirsin. Gördüğünüz gibi oraya yiyorum. Yani videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yemek yiyorum. Bu hem benim öğle yemeğim hem de benim ilaç yemeğim, çünkü e, ben öğlen geliyorum ve ilaç içmem gerekiyor. O yüzden bunu bunu yiyorum. Siz öğle yemeğinizde ne yiyorsunuz? Yorumlara yazın. Hatta ilaç içiyor musunuz? Buraya kestim arkadaşlar. E, çünkü canınız çekmesin diye gördüğünüz gibi az kaldığı için burada videoyu başlattım. Ay, ellerim pimpis oldu. Aa, dişlerim çok kötü. Bu yemekten sonra ilacımı içip dişlerimi fırçalayacağım. Ne oluyor lan? O ne? Ha, babamın telefonuymuş. Ben de kendi telefonumu zannettim. Allah'ım, dişlerim çok kötü. Ay! Çok az kaldı. Ay, dur. Çok az kaldı. Allah'ım! Ben de yemeğimi yerken siz de bir abone olun ya. Hiç abonem yok. Bakın, sakalım ve bıyığım var. <laughs> Aşırı az kaldı. Bir kase Coco Pops isteriz. Oh. Bunu diğer bitiyor. Bitti. Ağız, ağzımı silme seansı. Süt yarışması.
Ah, bitirdim. Baba! Yemeğim bitti, gelebilirsin. Babamı da çağırdık. Şimdi babaannemi görüntülü arayacağız. Çok özledim ya. Bu arada arkadaşlar e, Balıkesir'in bir vlog gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. İşte. Sarışın Yıldız geliyor.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Yıldız geliyor.
Merhaba.
<laughs> Hadi ilacımı için. Hadi.
Tamam.
Biliyor musun, ben yukarı bakabiliyorum.
Öyle mi?
Bak.
Oo.
Siz gördünüz mü? <laughs>
Al bakalım.
Yarım saat bir şey yemeyeceğim. Tadı eskimiş ağaç çekirdeği gibi. Ödev yapacağız. Oha. Dur. Sansür.
Videom bitti mi?
Hayır. Daha devam ediyor. Okey babacığım, kitaplarımı getirebilirsin hadi. Kitaplarımı.
Ya o kadar barbar. Hangi kitabını?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne babiş?
Hangisini?
Ödev işte. Matematik Türkçe. Heh, yine saçmalıklara başlayan Eloş. Eloş ablanız biraz ödev yapmaya karar vermiştir. Merhaba küçük kızlar. Öf, delirmeye başladım arkadaşlar. Beni karabasan bastı bu arada. Eğer bu videoyu izliyorsan hacı yapmaz de. Yorumlara da buraya kadar geldim de. Tamam mı? Türkçe matematik. Ee, bunu yarım saat bittikten sonra yapacağım. Aa, saat elli altıyı kırk yedi geç.
Kitaplarını sakın okulda unutmuş olma kitaplarını.
Hayır.
Bulamıyorum, gel bul.
Arkadaşlar bir saniye. Geldim.
Türkçe matematik.
Türkiye.
Al bakalım.
Hihi. Sayfa kaç? Baba sayfa kaç? Sayfa kaç? Sayfa kaç? Unuttum. Sayfa kaç? Bu arada bir şey diyeceğim. Fen bilimlerinden koparıp getireceğiz. otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Çocuklar kardeş oldu mu? Bakın. Burada bir şiirimiz var. Bunu okuyacağız herhalde.
Hı.
Bunu... Evet, burası. Burada bir şiirimiz var. Şimdi size ben okuyacağım. Çocuklar kardeş oldu mu? Daha ballanır bir uyku. Çocuklar kardeş oldu mu? Başarır artık kurt kuzu. Çocuklar kardeş oldu mu? Düşer denizlere doğru. Mutluluk bir yerden açar. Her yürekten bir alt, her yürek bir altın pınar. Çocuklar kardeş oldu mu? Daha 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 bir ışıldan akar su. Ee, çocuklar kardeş oldu mu? Kucaklaşır batıya doğru e, doğu. Çocuklar kardeş oldu mu? Ne açılır ne kadar korku. Ne açılık ne açlık kalır ne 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 korku. Korkuda, kork, korudaki fidanlar gibi sevip sevip birilerini sevip sevip birbirlerini çocuklar kardeş oldu mu? Arkadaşlar ee, bu arada ee, yanlış okuduğum için şimdi tekrar okuyacağım. Çocuklar kardeş oldu mu? Daha ballanır bir uyku. Çocuklar kardeş oldu mu? Başarır artık kurt kuzu. Çocuklar kardeş oldu mu? Ee, düşler denize... Allah'ım okuyamıyorum. Neyse arkadaşlar şiiri boş verelim. Şimdi burada bir bölüm daha var. Şimdi <clears throat> etkinlik. Şiir okurken hissettiğimiz duyguları yazalım. Baba kalem kutusu.
Orada bak yanında.
Heh. Bunu yapmayı unutmuşuz. Arkadaşımla bunu okulda yapmayı unutmuşuz. Bu arada Cyber'cim izliyorsan lütfen abone ol, yoksa bu makası gözüne saplarım. E neyse, korku modunu bir atlatalım, devam edelim. Okey. Şimdi ben yazacağım burada, daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yazmaya yazdım. Şimdi e, sayfaya atlayalım. Çocuklar kardeş olduğu şiirin konusunu yazın. Durun bir saniye, ben yazıp geliyorum. Yazarken siz de beni izleyin. Dur. Silgi. Yazmaya devam ediyoruz. Hı.
Ne yazdığımı tahmin edin arkadaşlar. Yorumlarda doğru bulacağım ve shorts'a ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruyu e, size soruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açıklıyorum. Umut, kardeşlik, birlik ve beraberlik, silgi, e, sevgi ve mutluluk diyenler doğru bildi. Evet arkadaşlar, ödevim bitti fakat tamamen değil. E, çünkü matematiği annem gelince yapacağım. Beraber yani. Baba e, ödevimi ve fen bilimlerinden otuz bir, otuz iki, otuz üçüncü sayfaları koparabilir misin? Evet arkadaşlar, ödevimin yarısını bitirdiğime göre şimdi birazcık oyun oynayalım. Ya da babaannemi arayalım. Bence babaannemi arayalım çünkü aşırı özledim onu ya. Bu arada arkadaşlar burada ülkenin çikolataları var. Bu çikolataları sonra e, yiyeceğim. Babaannemi arıyoruz. Hı? Başka birisiyle görüşüyor. O zaman dedemi arayalım. En iyi çare o. <laughs> Tabletim gözüküyor arkadaşlar. <coughs> Açmıyor. Ne yapacağız? Ha. Dede, dedem açtı. Dede ne yapıyorsun?
Kızım.
<laughs> Videodayım, merhaba de.
He, video mu gösteriyorsun bana?
Evet. Vlog çekiyorum.
He. Hadi bak iyi, çok iyi ya. Beni de mi çekeceksin oraya?
Evet, sen görünüyorsun tablette.
Çok iyi, çok iyi. Bak bak görüyorum ya.
<laughs> Babaanne.
Hayır. Ha babaannen, babaanneni de çekti, onu da koy.
Ha, babaanne.
Hakan babaanneni de koy oraya.
Babaanne.
Blok çeker.
Kızım.
<laughs> Videodasın şu an.
Kızım. Aferin benim güzel kızıma benim.
Sadece merhaba de. Ay, ne yapıyorsun?
Oh canım kızım benim. Ha kızım?
Bak. Videodasın şu an, vlog çekiyorum.
Yaşa kızım, aferin benim kızım ama.
Videodan, telefondan video yap.
Çok akıllı benim kızım maşallah.
Şu an tabletimden vlog çekiyorum arkadaşlarım, merhaba de.
Akıllı kızım, güzel kızım.
İyi tamam kızım. Bu de, bu dedem, bu nene, babaannem de.
Tamam kızım. Babaannem de kızım değil mi?
Ya.
Evet.
İyi.
Oh canım kızım.
Bir tuvalete gir.
Ee,
Gir.
bilin bakalım burada ne var?
Baban nerede?
Arkadaşlar da önce görmüştü.
He.
Oh kızım benim, akıllı kızım böyle.
Kocanı bak.
Alsana.
Ana, ana, ana güzellerin güzeli ya. Kızım.
<laughs>
Kızım.
Balıkesir'e gelince bu çikolatadan hem arkadaşıma ee, hem de size vereceğim.
İyi kızım. Çok güzel olur. Biz Balıkesir'e yakında geliriz. Şimdi az kaldı gayrı, az hava soğudu burada. Soğuk oldu gayrı.
Bizimki de sabahın köründe aşırı soğuk oluyor, öğlenleri sıcak oluyor yani.
Aynı orada da mı öyle?
Evet.
Aferin kız hanım, güzel kızım.
Çok saçma bir şey. Okey şimdi.
Oo, nasıl güzel güzel anlattırıyor kızım baksana.
Ay şimdi telefonu babama vereceğim.
Büyüdüğü patates, büyüdüğü patatesi, büyüdüğü bak.
Bekleyin arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, şu an babaannem babamla konuşuyor. Yani şimdi yarım saat geçene kadar bekleyeceğiz ve bu aşırı sıkıcı olacak. Ee, o yüzden şimdi size birkaç bilmeceler soracağım. Arkadaşlar telefonumu aldım geldim. Ee, şimdi size Cicil'dan bilmeceler soracağım. Dünyanın en komik bilmeceleri. Evet arkadaşlar. Hangi leğene su dolmaz? Sana beşinin selamı var. <laughs> Aç olan ata ne denir? <laughs> Aç doymam, aç doymam, tok acıkmam sanır. Burada devam olduğu için okuyamıyorum. Şimdi birazcık e, Google Asistan'la konuşalım.
Beş saniyen olacak. Başlamaya hazır mısın?
Videodaki arkadaşlar ve ben her zaman hazırız.
Birçok dişi olan ama ısırmayan şey nedir?
Tarak.
Doğru cevap. Bir tane daha ister misin?
Tabii ki.
Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Ha?
Sana bir bilmece soracağım ve cevaplamak için beş saniyen olacak.
Evet arkadaşlar, sorucu soracağız. Sorunu çözdük.
Başlamaya hazır mısın?
Ben ve videodaki arkadaşlar her zaman hazırız.
Her zaman artan ancak hiçbir zaman azalmayan şey nedir? Bilmece daha ister misin?
Evet.
Başkasına verdikten sonra bile tutmaya devam edebileceğin şey nedir?
Söz.
Doğru cevap. Bir tane daha ister misin?
Evet.
Kullanıldıkça kısalan şey nedir?
Kalem.
Wikipedia'ya göre mürekkepli kalem, yazı veya çizim için yüzeye, kağıda bir bilmece soracağım ve cevaplamak için beş saniyen olacak.
Yardım edin. Sorunu çözdük.
Başlamaya hazır mısın?
Evet. Cevap vermesin.
Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
İkinci.
Doğru cevap. Bir tane daha ister misin?
Evet.
Doğru cevabı hiçbir zaman veremeyeceğin soru nedir?
Bilmece.
Wikipedia'ya göre bilmece, bir şeyin adını anmadan niteliklerini üstü kapalı söyleyerek o şeyin ne olduğunu bulmayı dinleyene veya okuyana bırakan oyun, muamma, bilmecelerde sorular, betimsel bir düzey içinde abartılarak,
<sighs> Beni sinirlendiriyorsun.
seni hayal kırıklığına uğrattıysam affedersin.
Allah'ım o kadar tatlı konuşuyor ki. O kadar... Ay pardon.
İşte bulduğum sonuç.
Allah'ın cezası. Arkadaşlar şimdi sorunu çözeceğiz. Sorunu çözmek için. Hey Google, bana beş saniyelik e, bilmece sor.
Sana bir bilmece soracağım ve cevaplamak için beş saniyen olacak. Başlamaya hazır mısın?
Evet.
Birçok dişi olan ama ısırmayan şey nedir?
Tarak.
Doğru cevap. Bir tane daha ister misin?
Evet.
Temizken siyah, kirliyken beyaz olan şey nedir?
Kalp. Ha?
Cevabı söylüyorum, kara tahta. Bir bilmece daha ister misin?
Evet.
Kullanıldıkça kısalan şey nedir?
Ömür.
Wikipedia'ya göre Abdülkadir Ömür, orta saha mevkiinde oynayan Türk milli futbolcudur.
Ha? Google.
Selam, sesini duymak çok güzel, gününü güzelleştirecek bir iltifat duymak istersen, söylemen yeterli.
Tamam. Sadece beni sinirlendirmeyecek bir iltifat et.
İstediğin iltifat olsun. Şu hayatta iki şeye doyamıyorum, yeni şeyler öğrenmek ve seninle sohbet etmek.
Ya. Laf sok.
Hiç huyum değil çünkü o şekilde programlanmadım.
Ya. Benimki gibi Allah'ını seversen.
Bununla ilgili webde arama yapabilirim. Aşağıdaki arama yazısına dokun.
Tamam, sadece sus.
Özür dilerim, bir sorun varsa geri bildirim gönderebilirsin.
Bir şey yok, sadece sinirlendiğim için.
Öfkenin yükseldiğini hissettiğinde bir mola vermenin faydalı olduğunu duymuştum. Örneğin tepki vermeden önce yüzden geriye doğru yedişer yedişer saymak ya da başka bir odaya geçmek, öfkenin yatışmasına katkı sağlayabilir. Ayrıca, ihtiyacın olduğunu düş...
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Senin için buradayım.
Canım sıkılıyor, ne yapsak?
İstersen yakınındaki etkinlikleri bulabilirim ya da muhabbet edebiliriz.
Yakınımdaki etkinlikler.
Şu sonuçları buldum.
Allah'ım ya. Bu asistanı neden yaratmışlar?
Hey, hey Google, sana bir şey söylemek istiyorum.
Bunun için buradayım.
Şimdi sana bir şey soracağım, tamam mı? Sen
Tamam, bekliyorum.
şimdi sana bir soru soracağım ve cevaplamak için beş saniyen olacak, tamam mı?
Webde bunu buldum.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve, ve sen de onun cevabını söylemek zorundasın, tamam mı?
Deniyorum, belki de farklı bir şekilde sorarsan yardımcı olabilirim.
<clears throat> Şimdi sana bir soru soracağım. Birinci soru geliyor.
Tamam, bekliyorum.
Okey, birinci soru geliyor. Ee, Okey, birinci soru geliyor. <clears throat>
Deniyorum, belki de farklı bir şekilde sorarsan yardımcı olabilirim.
Birinci soru. Her şeyi seviyor.
En popüler sonuçlar şunlar.
Birinci soru. Her şeyi seviyor musun?
Webde bunu buldum.
Abi kapat ya.
Tamam, ben buradayım.
Gerizekalı, hiçbir şeyden anlamıyor bu.